Arkadaşlar bakın şuradaki salak var ya, şu an sansürlü görüyorsunuz ama daha yemek gelmeden ayranını bitirdi. Tamam mı? Bu çocuk mal. Tamam mı? Şöyle. Ben de kolanın kapağını açmadım. Şöyle kamerayı şöyle koyacağım. Bekliyoruz. Şimdi de yemek yerken sen şimdi içecek alacak paran yok mu? İçecek alacak paran yok mu? Bu parasını da bitirdi. Lan benim cüzdan nerede? He. Parasını da bitirdi arkadaşlar. Şimdi toprağa ayran alacağım.
Allah.
Onu da bitirme bak.
Sen bunları vallahi bunu yenge yetişemez.
Abi. Abi. Bir tane ayran kaç lira?
Bitirir seni.
Ayran kaç lira?
Allah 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 Allah.
Abi bir tane ayran verebilir misin?
Vallahi. Enişte. Allah.
Bak bitirme onu seni. Teşekkür ederim. Rica ederim bu kanka.
Vallahi ömrünü yiyeyim seni çok severim. Allah.
Kanka.
Allah Allah Allah.
Açıyorum ben.
Allah sana sabırlık versin.
Abi bir tane pipet verir misin? Pipet.
Abiye söyle de biraz daha çalışsın. Sana sesi çıkan bir tane telefon alsın. Bunun sesi çıkmıyor.
Ver abi. Açıyoruz. Daha video başlamadı. Daha video 2 dakika oldu.
Bak senin gibi yatmıyor, bak çalışıyor. Ha sen böyle adam olmuşsun da. Ah ah.
Oğlum bu pipet niye böyle lan? Kanka pipet niye böyle?
Allah tamam enişte bak Allah sana sabırlık versin.
Aha yemekler geldi. Sağ ol abi.
Bak vallahi billahi.
Her gün de APP plaka bingo.
Vallahi ölecek.
Sosu akmış yine ya.
Vallahi bak var ya. Yedi beni arabada yedi yedi şunu aldım bunu aldım diye bak Allah daha çok versin diyor.
Sen yiyemezsin, ucundan ver biraz.
Yok.
Tamam mı?
Fazla dinlemiyoruz ya. Ah vallahi çok da iyi maşallah. Eğri.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bazı yerleri keseceğim, sileceğim tamamen. O yüzden videoyu biraz kısa izleyeceksiniz. O silinen yerlere çok takmayın siz, tamam mı? Zaten konuşmuyoruz, etmiyoruz.
Şuna bak 9 lira.
Ananı sikeyim.
4 lira. Anasını satayım.
Sizce bu ezan değil ki.
Çok sıcak.
Oh, wow. Aha, oha, yenmiyor lan.
Dün indirim geldi, bugün yine zam bekliyorum.
Arkadaşlar bu vlog biraz daha kısa olacak. Çünkü bayağı yerleri sileceğim. Çünkü çok uzun oluyor.
Kanka sen editleyemiyorsun ki ya.
Ne, sen bir tane videomu gösterirsin. Böyle olsun bak. Bak.
Kanka sen kapak fotoğrafı yapmıyorsun. Kapak fotoğrafı yap, daha çok ilgi görüyor bak.
Ben kapak fotoğrafı yapamıyorum. Ama 4K yapınca bir de 100x yaptığında var ya. Aşırı fazla gerçekçi gösteriyor kanka. Mesela boş bir deniz videosu çekiyorsun. O deniz videosuna bir tane gemi koyduğunda gemiyi o kadar fazla gerçekçi yapıyor ki. Sonra onların bir tanesinin videosunu atar, ay fotoğrafını. Bir önceki halini bir de sonraki halini gösteririm. Yapay zeka sayesinde.
Kanka mod indirelim mi lan? Modda oynayak.
Bilgisayarda.
Modda oynayak.
Ne modu?
Bilmiyorum şey Yusuf da falan şey yapıyor ya. Böyle dünyanın en zor mod.
Hadi.
Kanka hadi.
Hayır, hayır. Arkadaşlar şimdi sahile geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi yoldayız, gidiyoruz. Şöyle hafif uzaktan çekeyim şöyle. Heh. Kolamı ver.
Selamun aleyküm dayı oğlu.
Ver. Evet ben dayı oğluyum. Ben dayı oldum lan. Dayı oldum lan. Ama dayı oğlu farklı bir şey. Dayının oğlu.
Dayı. Hayır sen dayısın lan harbi. Dayı oldu.
Evet ben dayı oldum. Ananı hamle.
Kuanaka.
<laughs>
Mbappé'li. Kanka çok soğuk. Ben bu suyu bırakıyorum ya.
Neden? Su mu soğuk? Gel gel. Su mu soğuk?
Gel gel. Gel.
Aa yerde su buldum. Aa. Aa suyu alalım bari şey denize dökeriz. Denizin suyu artarsa deniz daha çok büyür.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka bana baksana.
<laughs> <laughs> Pardon arkadaşlar, ağzımdan kaçtı.
Ağzı kaydı.
Tut şunu. Ağaçları dökelim. Ağaçlara dökelim bari arkadaşlar. Sevap işlemiş oluruz. Ananı satayım. Oğlum ne oluyor videoya? Oğlum ne?
Ben tutayım mı?
Kamera dönüyor. Beni çek. Böyle çek. Ya da şöyle çek. Şöyle yukarıdan tut biraz. Ben gözükmüyorum. Ağaca değil de toprağa döktüm. <laughs> Neyse şunu al gel gidiyoruz. Sizi alayım arkadaşlar. Sizi şöyle alayım alayım. <laughs> Gel.
Gel. Oğlum dağlara bak, kar yağmış.
Aa, lan. Kar var lan.
Şey yapsana.
Dur.
Döndürsene. Hayır şey şöyle ters
Ha, dur dur tut şunu. Arkadaşlar şimdilik arka kameraya geçiyoruz. Çünkü nedeni yok, daha kolay çekmek. Evet arkadaşlar, şimdi arka kameraya geçtik. Bakın şöyle göstereyim. Şurada Baba dağlarda kar var.
Kar var.
Şu anda 60 FPS ile çekiyorum arkadaşlar. Hiç donma monma yok. Oğlum dağlarda nasıl? Bak şuradaki dağda da var. Bakın şöyle göstereyim. Bak şurada var, şurada var. Lan benim kolayı ne yaptın? <laughs> Ya kanka senin kafanı sikeyim ya. Ta en aşağısına atmışsın. Sen mal mısın?
O adam değil mi?
Zoom atalım. Yok. O adam lan. Yok yok değil değil. 36,5 ayaklarımı çek. Toprağın <laughs> 41 ayaklarını çek. 41. 41,5. Beyaz çoraplı. Neyse gidelim buradan.
Benim çorabıma bak.
Beyaz çoraplı. Ananı satayım. Arkadaşlar bazılarınki kalkmıştı burada. İnce kum var.
Arkadaşlar bak şimdi Kenan var ya. Kenan bana günlük 20 TL veriyor. Tamam mı? Günlük 20 TL veriyor, bana kameramanlık yapıyor. Bu çocuk çok mal. Aslında benim ona 20 lira vermem lazım. Ama bana 20 lira veriyor ve kameramanlık yapıyor. Bu çocuk cidden mal. Kanka şu kamerayı al, beni çek. Kameraya bak, beni çek.
Çekiyorum.
Bak. Ya bakmayın arkadaşlar, orası şey elimi tutuyor. Alala. Bunu buldum lan. Bak bunu izle. Bunu da izle.
Güzel yaptım vallahi.
Hadi kaçalım. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için. <laughs> Gel gel.
Kanka o adam galiba ama yani.
Bak şunu da sektireyim. Oğlum bu bile 3. İşte bu. Evet arkadaşlar, video izleyin.
Aa, çok soğuk. Ah. Hadi hadi.
Bir dakika. Ne yapayım?
Hadi bir şey bak.
Kanka gel. O adam. O eller var ya. Onlar yüzünden videoyu durdurdum ya.
Kanka.
He.
Vallahi o adam bu arada.
Bana şu anda toplamda yarın 60 TL verecek.
Oha.
Bedavadan, hatta eksi bedavadan para kazanıyorum. Her günde abi.
Gel.
Arkadaşlar 36,5 ayakkabılarımın bağcığı çözülmüyor. Çünkü çok güzel bağcığı. Bak bari siktiri git de giy.
Bul yok bulmamış.
Bağdat'tan Arkadaşlar şu anda Kamera Crinex'te, yani bende değil.
Bulmadım. Şurada kırılmış var.
Şu an Crynex bizi çekiyor.
Kanka şurada var. Ama o kırılmış biraz.
Kırık oğlum.
Bak sen şuralara bak. Ben şuralara.
Onur!
Motora bak. Gitti.
Oy!
Oğlum oradan döner mi lan?
Dönüyor dönüyor dönüyor, gel gel gel.
Ah be ya oğlum.
Hadi gel.
Ananı satayım. Dönüyor mu kalıyor mu belli değil ama. Tam bilmiyorum. Kanka sen şuraya bak, ben buraya bakacağım.
Kanka orada vardır galiba.
Ben oğlum oraya.
Var var var. Var.
Cam mı?
Şurada.
Aha. Bu ne lan, vodka? Kapı açılmamış lan.
Teyzeler var.
Siktir et. Arkadaşlar şimdi şurayı çek, şurayı çek. Gel. Bir tane daha var bu arada.
Bravo.
Şurada da şurayı çek. Çok eğlenceli lan.
Kanka anan.
<laughs> Arkadaşlar kameraman düştü.
Kanka kanka bu. Kanka.
Lan ne oluyor?
<laughs> Şey oldu, bağca takıldı. Kanka git. Kanka.
Cam şey ağrıyor lan. Ananı altıma sıçtım.
Ne, neden?
Kediden.
Kedin ne sandın?
Neden oğlum? Vallahi sandım. Sen şunu al, ben şuradakini alayım.
Hayır hayır, ben yapmayacağım. Ananı kanka. Bu harbi bağlanıyor.
Kanka. Onun içinde daha biri var. Yapacağım.
Yok.
Hadi lan bir kere takipçilerim mutlanmadı lan. Hadi lan. Tamam mı?
Ne?
Hadi lan.
Kanka yapma bak.
Bak bak.
Teyzeler bakacak.
Her zaman ne yapıp gel gel. Beni çek. Onu nasıl sen vlog gelecek. Direkt 23 Nisan'a direkt atacağım videoyu. Belki arkadaşlar eğer güzel bir şey yapabilirsek 23 Nisan'da bir tane dans yapacağız. Poji, Poji, Poji Centro, Poji, Poji. Kanka bence dansa çalışalım.
Yok ya, ben yapmayacağım.
Neden ya? Kanka.
Kanka ananı. Kanka. Ananı.
Kamerayı ver.
Kanka. Ben bu bağcıkları bağlıyorum ha.
Kanka bağla bir zahmet amına.
Of kanka.
Ay. Of, kolunu çek.
Kolum koptu kanka.
Neyse.
Evet, şimdi 41 numara bağcıkları bağlıyor Furkan.
Kanka bağcık nerede?
Kanka
Ama bağcık.
çok gerçekçi.
Kanka bağcık yok.
Çok gerçekçi çekiyor kamera ya. Of. Of anasını satayım.
Gerçek çiçek.
Oha ya, çok iyi.
Çok gerçek çiçek.
1080p 60 FPS.
Kanka bunu ya. Kanka çok acıyor bu arada.
Oğlum ben yine korktum. Kanka bu kedilerden ben niye korkuyorum ya?
Kanka bağlanmıyor ama. Neyse böyle bağla.
Ya kanka sen böylesin.
Neyse böyle bağla.
<laughs> Ananı Seguana.
Kanka bağlamıyor da.
Seguana. Şimdi kamera bende arkadaşlar. Şunu alayım mı? Dur. Şu şeyi alabilir miyim? Şunu. Biraz aşağıda duruyor ama. Dur şöyle 36,5 ayağımı şuraya koysam. Şu elleri ananı sikeyim. Ah, aldım. Şimdi bunu kıracağız. Bak. Ananı satayım. Oh, kulağıma geldi. Ananı. Kanka kulağımda bir şey var mı? Bak şurama geldi. Bak şuramda, bak bak şurama.
Yok yok.
Şunun alt tarafına.
Bakayım yok.
Ay oğlum oraya nasıl denk geldi lo? Her zaman APP bile. Kanka bağla artık.
Kanka düğüm olmuş.
Oğlum 60 FPS çok iyi lan. 1080p bir de. Her zaman APP plaka. Bak ben şuraya dokunursam şurayı gerçekleştiriyor. Şuraya basarsam orayı 1080p yapıyor. Bir tane daha kırayım mı? Bir tane daha kıracağım. Bir tane daha kıracağım. Toplamda iki tane şişe şu an var ya. Hatta üç tane. Arkadaşlar bir dakika, ben şu kamerayı şöyle koyabilir miyim? Koydum. Bağdat'tan bari. Oğlum elime bir şeyler döküldü ama ne döküldüğünü ben de bilmiyorum. Ne oğlum bu su mu lan?
Kanka bu boya gibi lan.
He?
Boya gibi.
Bağdat'tan bari sürüleri git. Beni çeksene. Düzgün çek ama ben gözükeyim yani.
Sok onu. Okey.
Aa bu kırılmış zaten. O gitti. Şimdi bak tam kırılan yere bak. Şuraya çek. Şuraya bak bak.
Dur.
Tam şuraya çek bak şuraya çek. Of oğlum bu çok güzeldi lan. Bir daha çek. Bu da çok iyi. Gel gel gel.
Ya kanka tam kırma artık.
Gel. Ver bir şeyi.
Kırma artık.
Ananı saate bak şimdi. 49. Oğlum bu bedava acaba şuradaki bir tane bakkal var. Orada bedava geçiyor mudur?
Kanka sen çıkış yap bence gidelim.
Ne?
Bence çıkış yap gidelim.
He evet. Şu kamerayı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Crynex'in kanalını da şu an şuralarda bir yerde koydum. Tam o kanala abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle bir şey göstereyim bir dakika. Kolunu göster, kolunu göster. Dur, gözükmüyor ki.
Kanka kolum koptu ya.
Şöyle çeksene.
Kolum koptu kanka. Ya kanka ne çekiyorum, bir bok olmaz.
Kanka biraz uzaktan çekeyim. Bir dakika, gözükmüyor ki. Kanka o kadar da değil ama. Kanka çok kötü olmuş. Bayağı kan akıyor şu an. Baksana koluna. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadar da görüşürüz.